Hayatım benim e, insanlara saygı, sevgi ve çalışarak geçti. Bunun yani şöyle söyleyeyim, Trabzon'a ne zaman geldiysem bu saygıyı gördüm. E, Trabzonspor teknik direktörlüğü teklifi bir kere seni heyecanlandırır. Trabzonspor herkese teknik direktörlük teklif etmez. Bu bir kere senin gururunu okşuyor. Birçok takımdan teklif aldım ama Trabzonspor olunca sabaha kadar uyuyamaz. Trabzonspor'dan gelen teklif her teknik adamı heyecanlandırır. Trabzonspor olunca her teknik adamı cesaretlendirir, keyif verir, mutluluk verir, haz verir. Yani Trabzonspor hep iyi teknik direktörlere teklif yapmıştır. Onun için de bu teklif bugün itibariyle bana gelmiştir. Ve bunun hakikaten mutluluğunu ve keyfini yaşıyorum. Geldiğim günden itibaren, bu imzayı attığım günden itibaren bunun nasıl ifade edeyim, hakikaten çok farklı bir duygu hissettiriyorlar. Trabzonspor teknik direktörü olduğunu hissediyorsun, büyüklüğünü hissediyorsun, kulübün içine girdiğinde hissediyorsun, camia bunu hissettiriyor. Umarım bunun karşılığını vereceğiz. İmza attığım günden itibaren Trabzonspor teknik direktörü olmanın e, duygusunu hissettirdiler bana. Benim için en farklı olan oydu. Trabzonspor tarihinde güzel yerde, güzel anılarla, başarılarla yer almak istiyorum. Üretmeye devam edeceğim ekibimle beraber. Ülke futbolu için, öncelikle Trabzonspor'umuz için. Bu an, şu an beni bütün ilgilendiren, bütün duygumu, heyecanımı, e, cesaretimi yani ortaya çıkartan, yani e, bu dokuz aylık süreçte çalışmadım. Beni tekrar buraya çeviren Trabzonspor markasıdır. Trabzonspor'un tarihidir. Heyecanlandıran, cesaretlendiren Trabzonspor'dur. Trabzonspor'un forması, arması, tarihi hep yukarılarda e, olacak. Burası çünkü Trabzonspor. Duygusu, coşkusunun yanına, hedeflerin yanına aklı sokmaya çalışacağız. Duygusu, coşkusu, kaybetmeyi sevmeyen, buna tepki veren, kazanma alışkanlığını yakalayan ama sahanın içindeki düzeni ve aklı olan bir takım yakında taraftara izleteceğiz diye düşünüyorum. Ben Trabzonspor Teknik Direktörüyüm. Bugün Trabzon'umuzun başarısı için varım. Ben dingin denize değil, Karadeniz'in dalgalı denizine çıktım. Ee, onun için e, buranın başarısı için varım.